Yatmadın mı sen daha?
Seni bekledim. Ne yapıyorsun?
İçeriki odada yatacağım ben.
Niye?
Şadiye. Bak ben seninle vicdanımı susturmak için evlendim. Sakın daha fazla bir şey bekleme benden, tamam mı? Bu saatten sonra seninle öyle karı koca falan olacak değiliz. O kadar uzun boylu değil. Zaten elimde de değil.
Bak Sinan, aklını başına devşir. Bendeki yerin ayrıdır. Seni severim. Ama kardeşime yaptığını bir daha asla affetmem. Memlekette her gün birileri birilerinden ayrılıyor Sinan. Sen hiç kimseden ayrılmadın mı? Ben ayrılmadım mı? Kimse böyle olacağını bilmezdi. Kimse. Kimse de bile bile bunu yapmaz. Seni severim. Akıllı ol. Bak kardeşin tedavi görecek.
2 seneye kadar bir şey kalmaz. Sen de iyileşeceksin. Sen de toparlayacaksın. Sonra yeni bir hayat kuracaksınız. Ben de yardım edeceğim sana. Sinan, vurdurma kendini bana.
Hadi gidelim biz.
Bir saate kadar çıkarız. Kızı da hazırlayın. Bunu da bir temizleyin. İnsan içine böyle çıkmasın.
Tamam abi.
Deniz Hanım geldi abi. Bir isim yaklaşıyor.
Ne diyorsun ya? Kapatın oğlum kapıyı hemen, alın mutfağa. Aa.
Niye açmadın gece telefonlarımı?
Beni mi aradınız? Hiç fark etmemişim.
Bakın merak ettiyseniz söyleyeyim. Can gece bizde kalmadı. Onu yolda indirdik. Eğer telefonlarımı açsaydınız geceden öğrenecektiniz.
Ben öyle şeyleri merak etmem Deniz Hanım.
Ha. Gece biz giderkenki haliniz neydi o zaman? Bakın Sermet Bey. Şimdi Can aklınca bir şeylerden şüpheleniyor. Sizden de beni korumaya çalışıyor. Şimdi ben ona kalkıp bir şey söylersem gelecek, size bir şey söyleyecek. Siz de işte bir şey yapacaksınız ona yani. Ben size bir şey olmasından korkuyorum.
Öyle mi? O zaman bana bir şey olmasın diye sen tekrar Can'la çıkmaya başlarsın.
Siz böyle davranırsanız sizde çıkmayacağım kesin ama.
Ha, bizim çıkma ihtimalimiz mi var?
Bilmiyorum. Ben teklif eden olmadı.
Ha, yani bu işlerde her şeyin böyle teker teker konuşulması lazım değil mi?
Hangi işlerde?
Şey mi yapsak biz akşam? Şeye mi gitsek?
Sinemaya mı?
Sinemaya mı? Olur. Benim tanıdık sinema var, gideriz.
Tamam, 6'da beni alırsınız. Sonra da böyle sosisli falan yeriz ha.
Yeriz. <laughs> Sosisli büfede.
Sonra da biraz dolaşırız.
Olur.
Dolaşırken siz de bana bu Fırat'la ilgili konuyu anlatırsınız belki ha. Hani soygun moygun onun altında ne yatıyor? Gerçeği anlatırsın ha.
Senin derdin sinema falan değil. Sen benden laf almaya çalışıyorsun.
Yani evet ama daha önemli nedenlerim var açıkçası.
Ulan alem duruşuna yollara gidişine hayran be.
Abi bir sıkıntı yok değil mi?
Yo, bir sıkıntı yok. Akşam sinemaya gideceğiz. Oradan da büfeye gideceğiz sosisli yemeğe.
Çok güzel abi. Hani güzelmiş. E ben ne yapayım abi şimdi? Bir sinema kapatayım ben. Büfeye gideyim, büfeyle konuşayım. Oraları bir toparlasınlar, düzgün masa koysunlar. Çiçekler, mum falan. Değil mi yani?
Olur tabii. Şık olur. İyi o zaman işte 6'da alacağız.
Ben gelmem abi, öyle olmaz. Senin tek gitmen lazım. Garajdan şöyle özel güzel bir araba çıkartırız. Değil mi?
İyi o zaman tek giderim ben, ne yapayım? İyi sen git.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.